Diyalogdan müzakereye geçtik açıklaması yapmıştı. Hatta Mayıs 2011 tarihinde devletle Kürt sorunun barışçıl ve demokratik çözümü için protokoller hazırlanmıştı ve sunulmuştu. Fakat ne yazık ki devlet protokollere savaşla yanıt vermişti. Oslo sürecinin çöküşünün ardından KCK tutuklamaları, soykırım operasyonları başlatılmış. Temastan diyaloğa, diyalogdan müzakereye ve hatta protokollere kadar ilerlemiş olan bir süreç Silvan çatışması bahane edilerek heba edilmişti. <clears throat> Bu anlamdaki toplumsal hafızanın hafife alınmaması gerektiğini belirtmek gerekiyor. Oslo sürecinin başarısızlığa ve akamete uğraması nedeniyle toplumda yaratılan büyük beklentiler ve umutlar yerini hayal kırıklığına, acıya ve gözyaşına bıraktı. Devlet tarafından karşılık bulmaması Kürtlerde bir güven bunalımının doğmasına, umutların kırılmasına yol açtı. Ve Kürtlerde aldatılmışlık duygusu ve hissini yarattı. Kürtler bir kez daha seçim bahanesiyle oyalandıklarını hissettiler. Oslo sürecinin ardından ne yazık ki ölümler yaşandı ve Kürt toplumunda ciddi bir güven bunalımı yarattı. Oslo süreci başarısızlığa uğradı. Ama bu kez hani aynı ırmakta iki kez yıkanılmaz misali, ikinci hataların ikinci defa yapılmaması gerekenlerin yapılmaması için bunları kamuoyuyla paylaşmanın gerekli olduğuna inanıyoruz. Biz Oslo sürecindeki hataların meydan verilmemesi gerektiğini buradan önemli belirtiyoruz. Bunun için bu sürecin bir çözüm sürecine dönüşebilmesi için biz bu müzakere sürecinin açık yürütülmesi gerektiğine inanıyoruz. Bu sürecin toplumla paylaşılarak şeffaf yürütülmesi gerektiğine inanıyoruz. Sayın Öcalan bu sürecin şeffaf olmasından yanadır, bunu biliyoruz.
Ve bir kez daha barışçıl ve demokratik çözüm şansı yakalanmışken bu fırsatın heba edilmemesi adına bu süreçte yaşanan gerçekleşmeyen adımların bu süreçte atılması gerektiğini düşünüyoruz. Toplumun bu sürece ilişkin güven duygusunu tesis etmek gibi bir tesis edilmesi gibi bir sorumlulukla karşı karşıya olduğumuzu belirtiyoruz. Bu sürecin taktiksel ve işlevsel bir süreç olmadığını ve gerçek bir çözüm arayışının sağlanması için oluşturulduğuna dair hükümet tarafından samimiyetin ve bir iradenin açığa çıkması gerekiyor. Bunun bu sürecin ilerlemesi açısından son derece önemli görüyoruz. Bunun için değerli arkadaşlar, değerli basın mensupları, somut adımlara ihtiyaç var. Karşılıklı güvenin yeniden oluşması için karşılıklı adımların, somut adımların atılması lazım. Sayın Öcalan'ın tarihsel rolünü oynayacağı müzakere koşullarının yaratılması gerekiyor. İmralı'da bir müzakere ortamı ve koşulları yoktur. İmralı sisteminin müzakere koşullarına en azından başlangıç itibariyle uygun hale getirilmesi gerekiyor. Yani Sayın Öcalan'ın da ifade ettiği gibi bana rol biçiyorsunuz, misyon yüklüyorsunuz ama bu rolümü ve misyonumu oynayabileceğim koşulları yaratmıyorsunuz şeklindeki ifadesini çok haklı olduğunu düşünüyoruz. Dolayısıyla İmralı'da müzakere koşullarına uygun hale gelmesinin bir güven toplumda bu sürecin gerçek bir çözüme doğru gittiğine dair güveni pekiştirecektir, geliştirecektir diye düşünüyoruz. Bir süreçte açlık grevlerinde Sayın Öcalan'ın ne kadar yapıcı ve birleştirici bir pozisyonu olduğu görüldü. Yine Sayın Öcalan'ın nasıl bir tarihsel kişilik olduğu da açığa çıktı. Kamuoyu bu süreçlerin hepsine tanıktır. Kürt sorununun demokratik ve barışçıl çözümünde asıl muhatapın Sayın Öcalan olduğu bir kez daha ortaya çıktı. Bu muhataplık rolünün gerçeğinin perçinlenmesi ve devletin de Sayın Öcalan'ın bu rolünü idrak etmesi ve demokratik ve barışçıl çözümde muhatap almasını bir muhatap pozisyonunda görünmesini biz önemli bir gelişme olarak bir kez daha ifade ediyoruz. Görünen o ki devlet de Öcalan'ın bu konumunu bir kez daha idrak etmiş durumdadır. Ancak değerli arkadaşlar, mevcut temas ve diyaloğun gerçek anlamda bir müzakere sürecine evrilebilmesi için bir kez daha ifade ediyoruz. Sayın Öcalan'ın sağlık, güvenlik ve özgür hareket etme koşullarının sağlanması gerekiyor. Çözümün sadece sınır dışına çekilme süreçlerine sıkıştırılması, hükümetin Kürt sorununa yönelik bir çözüm programına sahip olmadığına dair ciddi soru işaretleri yaratıyor. Kamuoyunda sürecin sadece bu boyutuyla öne çıkarıldığını görüyoruz. Halbuki şiddet Kürt meselesinin çözümsüzlüğünden ileri gelen bir sonuçtur. Somut sonuçtan hareketle değil, nedenlerden hareketle tartışmak ve çözüme bağlamak gerekmektedir. Elbette ki Kürt meselesinin şiddet olgusundan siyasal çözüm zeminine geçilerek çözülmesini istiyoruz.
Fakat çözüme giderken belki en sonda alınması gereken bir olguyu en başa almak çözümsüzlükte ısrar etmek demektir. Bu nedenle Kürt sorununun nedenlerinin ortadan kaldırılması gerekiyor. Bunun için ısrarla gerçek bir çözümden bahsedebilmemiz için bu sürecin bir takvime bağlanması gerektiğine inanıyoruz. Karşılıklı adımların nasıl bir takvim içerisinde ve hangi aşamalardan geçerek gelişeceğine dair bir takvim açığa çıkarılırsa biz gerçekten bir çözüm sürecinin geliştiğine dair inancımız daha da güçlenecek ve artacaktır. Bir kez daha.